İBNu'L ESİR rahimehullah. El Kamil, fit Tarih. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. Dördüncü CİLT. Hicret'in 90. Yılı Olayları. Miladi 708-709 yılı. BUHARA'NIN FETHİ. Bundan önce Haccac'ın Kuteybe'ye göndermiş olduğu ve Buhara hükümdarı Verdan Huzah'ı bırakıp geri çekilmesinden dolayı tövbe etmesini emredip bu şehre nereden gideceğini tarif eden mektubundan söz etmiştik. Haccac'ın bu mektubunu alan Kuteybe, 90 yılında Buhara'ya gaza yapmak üzere yola çıktı. Verdan Huzah ise Suğdlulardan, Türklerden ve çevresinde bulunan kavimlerden asker istedi, bunlar da gelip ona katıldılar. Kuteybe onlardan daha erken Buhara'ya varıp,